yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet! İyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir.
Gelir elbet gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün geçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var, iyi bilin. Ben işte o ikincisi, sonsuzlukta. Ruh gibi bir şey görünmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda. Bilimin, yapıcılığın aydınlığında. Güzel düşünceler, soyut fikirlerde ben. Evrensel, yepyeni buluşlarda. Geriliği kovmuşum ben dönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Başın mı dertte? Beni hatırla. Duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyiyle bu vatan sakın ağlamasın. Asırlarda Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
İstiklal güneş gibi hür alnında parıldar. Nabzımda ateş gibi fatihlerden bir kan var. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz cumhuriyetin. İnsanlıkla ün aldı Tarihinde bu millet atamdan eser kaldı ülkümüz Cumhuriyet.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor vatanın dört köşesinde. Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Altın saçları dalgalanıyor
rüzgarda,
mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum.
Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.